Everybody get your fucking hands up.
Hoşgeldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir G T A beş videosuyla beraberiz. Bu videomuzda Anıl, Eren ve ben efsane bir casino soygunu yapacağız arkadaşlar. Daha çok böyle G T A beş videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçiyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.
Bu arada sen aynı şey değil. Biraz daha renkleri aynı da deseni biraz daha farklı. Çantalar değişik ama. O güzel, benim çanta iyi.
Öf, tiplere bak.
Evet. Hadi Ege sen sür.
Ben süreceğim.
Eren'in çanta da güzelmiş.
Eren atla.
Yürü.
İşaretle kanka sen orayı.
Ya kanka şey ya, gazino var ya.
Bu casino soygunu mu?
Aynen.
Eyvah, kasino da soyarmış.
Allah ne verdiyse bizden.
Aa. Aa bu arada
Herkes hazır olsun. Yürüyoruz bakalım. Dur Ege.
abi sen burada asil oynadın değil mi? Üçüncü olmuştun.
Hadi.
Benim intikamıma gelir.
Gir. E'ye basın girin.
Hadi bakayım. Oyun iyi yayınlar. Ege abim demiş. Eyvallah kardeşim, eyvallah eyvallah. Şimdi bir abone daha geldi abi. Ee, Yiğit Furkan Aykaç.
Aa ben yanlışlıkla
<laughs> Oğlum.
Aa ben yanlışlıkla <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Uf. Aa, hadi bakayım.
Oğlum adama bir vurdum, adam uçtu lan.
Pusarak tarayın abi, pusarak.
Eren ölme.
Aynen.
Eren ölme. Eren. Eren acemidir şimdi.
Sadece bir taraftan geliyorlar kanka değil mi? Eren orada durma Eren.
Eren Rami e, şey yapmamız lazım bu arada, gitmemiz lazım.
Nereye gideceğiz lan?
Yani haberiniz olsun. O sarı şeye takip edin beni. Sağ tarafta girin abi.
Geliyorum tamam, geliyorum geliyorum.
Solda var.
Birbirimize vurmayalım da.
Birbirimizi.
Hmm, ölüm kar kardeşim.
Abi Eser Efendi.
Abi bir abone daha geldi. Onu okuyamayacağım. Yayın tekrarında okuyacağım.
Enomeri beş dört aramıza katıldı.
Ya abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
<laughs>
Sen aboneleri okursun. İyi de
Okurum abi adınız yani.
ters geldi.
Ömer
Anıl abi nereye gidiyoruz abi?
Ee, şimdi sola girmemiz lazım.
Samet Gedik geldi. Samet Gedik abone oldu Ege abi.
Ha, buradan.
Buradan geçilmiyor.
Buradan gelin abi. Evet, orada geçiş yok. Şuradan geçeceğiz.
Öyle de. Merhaba.
Hadi abi.
İnşallah bir engel yoktur. Eren geç.
Ee, selam merhaba demiş.
Ne ortada?
Ee, Samet Gedik hoş geldin kankam.
Açıyorum.
Açtır.
Açtım. Geç. Niye öyle ha? Ara sahne.
Hadi bak.
Hadi bakayım. Sana bir şey diyeyim mi? Biz bir sürü abone aldık ha bu yayından sanki.
Kardeşim kanal boşuna büyümüyor ya.
Ha.
Go. Oha oha.
Çok adam var burada. Dur bekle. Bekle. Gir.
Wow wow wow.
Mert T V aramıza katıldı.
O Ege dalıyor.
Beyler burada parti var.
Mert e, kanal e, videosu like atmayı
Tamam abi gelin.
Al Mert T V şey oldu abone.
Kardeşim abone olduğun için çok teşekkür ederim. Şu an görevde olduğumuzdan okuyamıyorum.
Şu camlar kurşun geçirmez kapılardan vurun.
Ben onun sorununu çözeceğim şimdi.
Solda adam geliyor. Şey Eren senin olduğun yerden. Geride. Geri, aynen orada. Tamam sağ ol bende.
Zula girek be diyor. Aşkın kanka yok ya, Zula değil. G T A sarıyor. Bir kişi daha abone oldu.
Dudu aramıza katıldı.
Kardeşim abone olduğun için çok teşekkür ederim.
Dı dı diye at niye koyarsın ki?
Oh, oh, one punch one, one punch one kill.
Dur.
Tar abi.
Ee, Aşkın abi demiş ki Zeynep ne yapıyorsun demiş. Ee, e, Zeynep de demiş ki iyi sen demiş.
Go go go. Hop.
Ve bu arada biraz İkinci dünya bitmiş. Abi diyor ki e, dinozor oyunundan e, gelmiştim mi diyor. Bu hatırladık ha.
Biliyorum biliyorum evet. Of.
Dinozor oyunu ha şey yayında.
Şuradan geldim.
Jurassic World. Jurassic World.
Biz hatta yapıyorduk.
Tamam tamam.
Tam gitti.
Değil mi?
Ege sola geç.
altı yüz otuz yedi mi? Ee,
Bas yürü bas. Bastığın zaman bas.
Bastım kanka.
bugün yedi yüz otuz üçleri falan gördük mü?
altı yüz yedi yüz otuz üçü gördük kanka da.
Yani.
Enter bas. Enter bas. Geç kaldım.
Lan dur.
Biz yedi yüz üçleri gördük de.
Bastım.
Bastım. Tamam.
Tamam.
Eren bizi koruyor. Geç. Şu kapıyı
Kanka gelişiyoruz yani. Ee, abi G T A beş P C dört. Yok arkadaşlar, ben P C'den oynuyorum.
Tamam bu bende.
Abi bu ne? Var ama Facebook demiş. <laughs> Abi,
Hadi abi.
Geri çekilin.
abi bu çete ne oluyor?
Bak bir tane daha.
Abi
Bir tane daha. Ulan dur, patlatma.
Sorry. Yanlışlıkla ben patlatmıştım.
ne alaka var oğlum?
Geri çıktım abi.
Konuşmaya çalışıyorum.
Çekilin. Kırmızı alanda durmayın.
Aa, İsmail Mesut ne alaka?
Evet, telefon bak.
P C üç diyor Faruk Kincar. Ege abi.
Allah. Sağır oldu.
Geç.
Abi. Ege abi.
Çabuk olun da.
Ya ve Faruk Kincar P C üç diyor. <laughs>
Gaz gelecek. Çabuk olun. Alabildiğiniz kadar para alın.
Şunu alamadım. Lan alsana. Heh. Topla topla.
E'ye basın tamam.
Anladık P C üç evet ya. Aa.
Kanka zaman aa iki dakikaymış.
Abi bende de P C dört ve P C beş var. Peki sen kime bak?
Topla abi, topla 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 topla.
Ya tamam abi ben şunu banlayayım mı? P C üç P C üç diyor. Oğlum bende de PlayStation beş var. Ben söylüyor muyum?
Topla abi, topla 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 topla.
Abi ben bunu banlıyorum. Abi spam yapıyor bu.
Oha beş yüz yirmi iki bin o. Bitti benimki tamam.
Bu arada daha var ha. Bırakmayın hemen. Daha zaman da var.
Nereden giriyoruz abi buraya?
Belki özelden konuşuruz.
Kapılar var.
Oo.
Buradan mı?
Şu sol tarafta bak bir kapı var. Oradan değil oğlum.
Hızlı abi.
Şu karşıda.
Dur patlatacağım.
Ya bu şeymiş lan, Eren'miş bu. Ben Ege zannediyorum.
Senin kaç yaş? Abi sen bir çete mi baksan? Ege abi.
Bir dakikamız var.
Patlayacak mı şimdi, dur. Ha, açıldı.
Ege abi.
Gir abi Eren gir, Eren gir, Eren gir, Eren gir.
Ya olmuyor Faruk abi. Banlayın şu çocuğu.
Hadi abi ya hızlı. Eren git diğer tarafı çöz.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Eren git diğer tarafı çöz. Eren git diğer tarafı çöz.
Ege abi.
Git çöz, git çöz, git
Saniye.
Sana kaç lazım?
çöz. Eren F'yi çöz.
Ay ya.
F'yi çöz, F'yi çöz.
Ege abi. Ege abi sana bir şey
kırk saniye, otuz saniye, otuz beş
Eren
söyleyebilir miyim?
pardon.
hadi çöz çabuk Eren.
Ege abi.
Ya nerede nerede? Ha şurada.
Hızlı abi.
yirmi beş saniye.
Hızlı hızlı hadi. Bir, bir milyonu geçsin abi.
Haydi ya. yirmi saniye.
Anıl sen topluyor musun kanka?
Benim bir milyonu geçecek.
Topluyorum.
Ege abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim bir milyonu geçecek. Benim bir milyonu
Çık
Ege abi.
geçecek.
çıkın çıkın çıkın.
Geç.
Ege abi acil chat'e bak bak.
Niye lan?
Ne oluyor biliyor musun?
Çıkın, patlayacak. Şey patlayacak gibi gaz gelecek.
Pat.
Ege abi, Ege abi bir şey diye gördük ya otoban diye şey oluyor diye.
Çık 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 çık. Ya. Çık abi çık
Çıkın.
Bak ondan sonra belki özelden gör.
çık.
Ayşin kaç?
Heh.
E, aşkın kaç kaç?
Çıktım ben.
Sana kaç lazım? <laughs> Ee, Zeynep de yazmış ki ben on yedi saniye yazdım.
Çıktım. Tamam bir milyon aldık.
Ee, bir milyon yirmi sekiz dolar, yirmi sekiz bin dolar. Tamam, bir milyon aldık. Ege geç sola. Şey, e, Eren. Bas taba.
Tamam Eren yapıyor.
Şey enter'a pardon.
Bir yaş ver. Ver down.
Tamamdır. Olmadı.
Aa, Ege abi chat'e bak Ege abi.
Bas.
Abi.
Ha, oldu.
Ege abi chat'e bak bence.
Go abi go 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 go.
Upstairs! The route's open back the way you came.
Anıl kanka birbirinize vurunca canımız gidiyor değil mi?
Bilmiyorum. Denemeyin de. Burada zırhlı dev araçları biniyoruz. Onlar denizde gidebiliyor, haberiniz olsun. Denizden gidelim. Yavaş gidiyor ama denizden gidiyor.
Aa, Zeynep de Ankara'daymış. Ege abi. Oha.
Geç. Çabuk oğlum. Hadi. Asansör gelecek. Heh, geldi. Ege bin.
Oy son anda bindim.
Ankara'ya da gelirim. <laughs>
Hadi abi.
Burada dolar alınacak.
Oha bu ne?
Ege abi chat'e bak Ege abi. Ege abi chat'e bak.
Hop arka var.
Aldım. Aa, bu arada hasar alınca şey, e, para eksiliyor çantadan ha.
Ne yapınca?
Hasar alınca para çantadan eksiliyor.
Evet eksiliyor ya.
Oo.
Efe olaydı daha fazla para alacaktık.
Ya. Bir daha yapma şansımız var mı abi?
Sevgilim var.
E, var ama benim chatte yapmam lazım.
Konuları açık. Ege abi. Bir chat'e bak lan.
Gelin, gelin. Kapıdan ilerleyin abi.
dokuz yüz yetmiş mi?
They might be covering the side exits by now. Stay alert for
Tamam baba yayın bitsin şey yaparım yerim.
Oo bayağı. Ege abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ege abi bir beni dinler misin?
Oy, F B I open the door. Hadi bak. Oha.
Yok lan, arabalar burada. Arabalar burada. Arabalar burada. Gelin gelin gelin. Oradan değil, oradan değil. Ege oradan değil. Buradan.
O kanka. Sıkıyorlar. Vuruyorum.
Gelin abi gelin.
Sıkarak ilerlemek. Lan nereden mermi yiyorum ben?
Gel gel. Boş ver mermileri gel.
Bakalım sağ salim gidebilir miyiz?
Oğlum bu arabalar nerede lan? Ha şurada.
Gördüm ya, sarı noktalı bak.
Ege abi Zeynep'le e, Aşkın abi banlayayım mı?
Ege abi gelsene.
Oğlum ben arka tarafı korumaya çalışıyorum.
Ha, Efe gel, Ege gel Ege gel gel. Gel. Zırhlı araçlar burada gel. Onlar burada denizden gidebiliyor, haberiniz olsun. Denizden gidelim. Sen, sen karşıya git.
Ya abi belanızı aramayın işte ya.
Ege sen bana gel. Bana gel. Ege bana gel. Gel oğlum gel. Bin.
Bindim kanka, bindim bindim.
Takip et Eren. Denize gideceğiz. Denizden gideceğiz yani.
Dur bakalım. Oğlum bu görev sardı ha, güzelmiş. Abi sekiz bin kaldı ya.
Harbi.
Olsun banlama kardeşim. Ee, Ege, Ege abi bir çete bakar mısın Allah aşkına? <laughs> Ege abi.
Ege çete bakabilir.
Ee,
Ege abi bir çete bak. Ege
Ne diyor?
annem abi.
Oğlum.
Evet.
Annem.
Aşkın kanka ben de gelirim. İsteriz belki.
Böyle bir, abi ben de sana bir çay, çay kahve ısmarlarım Ankara'da. Ege abi.
E ben Yiğit'in kahvesini içerken e, aşkın sevdiceğini bulur. Ben de Yiğitler'de ben de Yiğitler'de kahve içerim.
<laughs> Olur isteriz.
O, olur isteriz diye bir daha.
Abi bu yayın nereye geldi?
<laughs> Abi inanılmazsınız ya. Aha bak bak Zeynep de olur diyor.
Olur gelin.
Olur olur yeriz yeriz.
Abi olur. Abi olur gelin.
Tamam.
Gelin yazmış.
Tamam abi, çiftimiz onay verdi. En kısa zamanda Ankara'ya gidiyoruz istemeye. Ben de geliyorum.
Ya böyle bir şey görmedim. Abi yanaklarım titriyor.
Şahit olarak. Aşkının şahidim ben.
Abi ben de müdürüm oldum. Arada bir yaş var. Erkeğin büyük olması lazım. Ben onay vermiyorum.
Ne alaka oğlum ya?
Olur gelin yazmış. <laughs> Yalnız dama.
Yalnız damat kapıdan giremez, giremez.
Allah
Yaz, giremem yazdı.
İlk önce beş yüz.
İlk önce bir beş yüz fişeklesin. Ha aynen aynen, doğru doğru. Ben şey yapacağım abi. Kapıdan geçilmiyor. Tıraş para.
Aa, aa.
Makas kesmiyor. Tıraş para.
Ya.
Donuna kadar alacağım orada aşkım.
Adamın annesi ve babası.
Lost to
Alet silah geldi.
Ege kankası yazık.
Chops. En kötü olay. Ege kanka ee, sana benim yazlıkta gelen bir olayı anlatayım mı? Bayağı komik. Anlat kanka, sohbet edelim ya şu an. Nasıl olsa araba sürüyoruz ya.
Gel, Eren gel, Eren gel, Eren gel.
Tamam.
Senin babam benim artık kayınpederim.
Eren gel. Sağ.
Olabilir. Oğlum ciddi ciddi sudan gidiyor lan.
Eren gel.
Vallahi gidiyor.
Ege abi sana bir şey diyeyim mi? Bu yayın ee, diyelim şey.
Helikopter bozdu ya.
Ya ve diyelim şey. E, adı neydi?
Aşkın kanka.
E, annesi babası gurbette.
Şş, a, aşkın nereden çıktı lan?
Almanya'da nasıl?
Anıl kanka şurada indir beni bir.
Tamam. Şu helikoptere vursana.
Öyle yapacağım.
Şimdi ben ya yani
Sürücüsünden vur direkt.
ben şimdi yazdıkta manita yaptım.
Eren az kaldı.
Oo, hayırlı işler. Ya Facebook ya da Instagram verir misin?
Ben şöyle koyayım. Bekle. Tamam. Eren duvar yap. Eren duvar yap. İnme Eren. Sen inme. Duvar yap. Ege bir tane daha helikopter geliyor abi. Tamam biri gidiyor işte. Biri geliyor bak sağdan.
Ben hasar yiyorum abi.
Tamam.
Siper yap, siper yapın bana.
Eren inmiş ki. Süper yapamaz. Eren'in ölmesi lazım.
Abi Zeynep bin dokuz yüz yedi mi? Aa, ama buradan verme. Verdi artık. Ben bunu alırım bir yere.
Oğlum binseniz araçlara. Ege vur şunu bin.
Zeynep bin dokuz yüz yedi.
Eren sen inme Eren. Eren araçtan inme.
Aa, aşkım abi ekmeğinde.
Var var.
Ege vur. Ege bin. Ege bin. Ege bin.
Aa, G T A yayınında mı?
Ege bin Ege. Gaza gelme Ege.
Dur kanka biraz daha vurayım lan. kırk yılın başı polis öldürüyorduk şurada.
Para gidiyor ama sen bilirsin.
Para mı gidiyor? Oo öyle öyle desene oğlum.
Abi benim çalış.
Bin abi araçlara. Tamam bir tane helikopter düşürdüm. Bir tane daha geliyor.
Ya abi.
Niye başlamıyor? Niye başlamıyor araba?
Abi sürsene.
Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Lan polis bizim şeye bindi. Lan beni attı dışarı.
Oğlum kim bu ya?
Yok yok. He ben sürüyormuşum kanka. Bin bin. Ben, ben sürüyormuşum. Hadi bakayım. Polis katliamı.
Nasıl yapacağız ya polislerden?
Abi şeyin içinden falan vursak güzel olacak da.
He- helikopterlerden kurtulsak güzel olacak. Helikopterler de izin vermiyor.
Hadi bize kapalı bir yer lazım böyle içine geçmeli.
Ya abi Allah aşkına sana bir şey söyleyeyim mi? E tamam.
Arkamızda arkamızda polis var.
Kanka şu adaya gideriz. Şu adada patlatırız. Kaçarız ondan sonra.
Olur.
Mantıklı.
Eren sen de gel.
Eren gel bizim yanımıza kardeşim.
Kanka bir tane daha var A P S. Hani böyle top atıyor. Yani küçük ucunda A P S atıyor.
Ka- Aa kanka göremiyorlar şu an. Salaklar kör oldular.
Yani şu an göremiyorum ama. Aynen.
Aa bir tanesi sağ- sağdan geliyor.
Bize de geldi.
Eren çabuk.
Yani
Eren göstermeden gitmen lazım. Abi gözünün önündeyiz, nasıl göremiyorum mal. Eren çabuk, Eren çabuk, Eren çabuk, Eren çabuk, Eren çabuk, Eren çabuk.
şey arabasına gördüm. Şu solda dur bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Görmedi.
Bu kadar.
Solda dur bak. Solda ne var?
Duracağım kanka. Aa arkadakiler bize geliyor abi.
Yok yok yok. Ha, şurada bir tane kapı var ama oradan geçemezler.
Vallahi geliyorlar.
Şey var burada, duvar var. Burada duvar var.
Geliyorlar abi.
Yok oğlum buradan geçemezler. Denizden geçmeleri lazım. Tamam kurtulduk. Eren kurtuldu mu polislerden?
Kurtulduk mu? Aa gelmişiz lan biz zaten şeye.
Tamam. Bayır orası işte. Bayır gidelim.
Abi sana bir şey söyleyebilir
Kurtuldum ben de kurtuldum.
miyim?
Tamam geç.
Zeynep sizin şeyden mi?
Soldan da geçebilirsin.
Aileden mi? Abi Zeynep Buse e, Mutlu diyor.
Premature. Whatever they told you, but hear me when I say that we are on the verge of pulling off the single greatest feat of organized criminality this city has ever seen.
elli dokuz takipçisi olan demiş.
Knocking myself off the top spot.
Zeynep Buse Mutlu'ymuş. Adı soyadı.
But that doesn't matter. We are seconds away from the history books, my friends.
Ege abi bir şey soracağım. Bu sizin aileden mi?
Yok lan olamaz abi.
Ege abi.
Come out of retirement, but professionally at least, it looks
E, Mutlu soyadı.
Ya uzaktan büyük ihtimalle dedi ya. Ama tanımıyorum. Şimdi kişi başı sekiz yüz bin mi ama? Bin mi abi? Ben nasıl silver oluyorum ya? Ne? He.
Bekle iyice gördüm. İyi para verdi. Bir de ben o kadar şey yaptım.
İyi para.
Bayırdan düştüm. seksen headshot varmış.
Soy adı her mutlu olan akrabam oluyor yazmış. Ya şimdi onun da
Sekiz seviye oldum.
Ayşe'nin benziyor yanlış mı?
O ne oğlum? Ege ile V S atmışsın.
Oo Doruk aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Aha.
Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Dur dur animasyon girdi bir dakika.
Ya bu, bu chatte neler yazıyor?
Helal be.
Bunun aldığı para iki yüz elli bir bin dolar, benim seksen üç.
Hadi be.
E, diğeri